Hz Ali'nin bir düşmanını affı. Bir harpte Hz. Ali radıyallahu anh bir düşmanıyla çarpışıyor ve düşman usta bir savaşçı olduğu için bir türlü mağlup edemiyordu. Tam karşı karşıya geldikleri bir sırada Hz. Ali "Ya Allah" diyerek düşmanın üzerine hücum edip yere yatırdı. Çıkıp göğsü üzerine oturduktan sonra hançerini çıkarıp öldüreceği sırada düşman Hz. Ali'nin yüzüne tükürdü. Düşmanı bunu Hz. Ali gazaba gelsin de daha çabuk öldürsün diye yapmıştı. Hz. Ali hemen düşmanının üzerinden kalkarak onun da ayağa kalkmasına müsaade etti. Düşman şaşırmıştı. "Ya Ali, ben seni kızdırmak için yüzüne tükürdüm, sense beni tam öldüreceğin sırada serbest bıraktın. Bunun sebebi nedir?" diye sordu. Hz. Ali düşmana şu cevabı verdi. Ben bu harp meydanında Allah rızası için çarpışıyorum. Sen yüzüme tükürdüğün zaman içimde sana karşı bir nefret hissi belirdi. Seni öldürmüş olsaydım Allah için değil de nefsime yapılan hakaretten dolayı öldürmüş olacaktım. Bundan dolayı seni öldürmekten vazgeçtim dedi. O düşman Hz. Ali'nin bu âli cenaplığına hayran kalarak İslamiyet'i kabul edeceğini ve İslam dinini tarif etmesini istedi. Hz. Ali radıyallahu anh İslamiyet'in şartlarını ona öğretti ve o kişi şehadet kelimesi getirerek Müslüman oldu.